Merhaba sevgili yaylar. Dikkatinizi maddiyat üzerine yoğunlaştırabilirsiniz. Üzerinde kafa yorduğunuz konularla ilgili olarak yakın çevrenizle görüşmeniz ve onlardan aldığınız tavsiyeler doğrultusunda hareket etmeniz olası. Bugün 16 Şubat 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, kararlı, hırslı ve çalışkan enerjilerle günlük işlere konsantre olmamıza yardım edebilir. İş, görev ve sorumluluklar günlük planlarımızın birinci sırasında yer alabilir. Kova burcundaki Merkür'ün hızlanması zihinsel ve iletişim gücümüzü arttırıyor. Oğlak burcundaki Ay, Balık burcundaki de ahenkli görünüm yapacak. İş ve özel ilişkilerimizde dengeli ve sıcak enerjiler motivasyonumuzu güçlendirebilir. Bayanlarla olan iletişimimiz daha rahat ilerleyebilir. Gece 22.18'de Ay, Balık burcundaki Mars'la seksil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Müzik lar taşırken ikinci yarısı